Spor'dan herkese merhaba. Bugün Hakan Çalhanoğlu'nu konuşacağız. Fenerbahçe'ye transfer olursa sarı lacivertli takıma nasıl bir katkı sağlar birlikte ona bakacağız. Sizler de yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Normalde Hakan için doksan saniyede Galatasaray'da ne yapar diye bir videomuz var. Fakat şu anda İbre Fenerbahçe'den yana. Inter tarafının yaptığı bir açıklama vardı. Galatasaray'la anlaşma konusunda belli bir zeminde buluşamadık tarzında. Ayrıca Galatasaray'ın Osimhen'e yoğunlaşması da belli ki bu transfer sürecinde İbre'nin Fenerbahçe'ye dönmesine neden oldu. Görüşmeler yapıldığını, Hakan'ın Fenerbahçe'de oynamak istediğini biliyoruz. Peki Hakan Fenerbahçe'de ne yapar diyerek saha içini konuşmaya başlayalım. Maddi kısımlara yine girmeyeceğim. Beni ilgilendiren bir kısım değil. O kısım yönetimin düşüneceği bir alan fakat yıllardır başarısız olan bir yönetim önünde seçim varken elbette kesenin ağzını açacaktır ki Hakan'ın da bonservis konusunda Inter'den kolaylık istediğini ve kulüplerin anlaşması durumunda kendisinin Fenerbahçe'de forma giymekten mutluluk duyacağını söylediğini biliyoruz. Şunu unutmamak lazım. Bunu sürekli söylüyorum. Hakan bir altı numara. Önceden sekiz oynadı, on oynadı, kanat oynadı ama şu anda en iyi olduğu bölgede. En verimli olduğu zamanda yani altı numarada. İtalya'nın en iyi oyuncusu seçilirken de altı oynadı. Ödüllere aday olduğunda da. Milli takım performansı hep eleştirildi. Kulüpte oynadığı oyunla milli takımda oynadığı oyun bir değil diye. Bunda bizim kültürümüzde regista yani derin oyun kurucu profilini çok tutmaması da neden olmuş olabilir ama aslında bu durumu Arda Turan Hoca çok güzel anlatmıştı. Demişti ki Hakan sağa sola gitmeden oynar çünkü yanındaki oyuncular yapıyor bunu. O da oyunu merkezde kalarak organize ediyor. Arkası sağlam, yanındakiler de öyle. Çok fazla koşmasına gerek yok. Hakan koşsun, Hakan şut atsın, Hakan oyunu kursun, Hakan baskı yapsın, Hakan sağı kapat, Hakan solu kapat deyip her şeyi ondan beklersen olmaz. Aslında Hakan için çok güzel bir tanımlama bu. Hakan lider bir oyuncu ve son Avrupa Şampiyonası'nda biz de oradaydık, takip ettik takımı ateşleyen mental olarak güçlü bir isimdi. Maçlarda zaman zaman iki orta saha çıktığında bile ayakta kaldı, savundu. Almanya'da ara ara sohbet etme şansımız oldu. Görüyorsun yani takıma nasıl bir liderlik yaptığını. İki orta saha diye belirttim. Nedenini de anlatacağım. Hem Inter hem de Fenerbahçe ile ilgili. Inter'e bakalım önce. Solda Di Marco, sağda Dumfries ve merkezde Barella ile Mkhitaryan sürekli yardımında. Birisi geçişi yapıyor, diğeri sete yerleştiğinde Hakan'a çok yardımcı oluyor. Hakan da bu sistemde geriden gelip topu alıp çok rahat oyunu kuruyor. Ona kalan o dar alanda özgürlüğüne kavuşup oyunu tamamen organize ediyor. Oyun onun etrafında dönüyor. Progresif paslarda dünyanın en iyi iki oyuncusundan birisi. Yani hat kırıcı paslarda takımı rakip kaleye yaklaştırma konusunda en iyi oyuncu. İşte bu nedenlerden dolayı da Fenerbahçe için çok büyük bir ihtiyaç. Fenerbahçe'nin orta sahasında problem var. Çok fazla oyuncu olduğunda da vardı bu problem. Fred'in yedeği yok diye diye artık Fred'in yerine de adam bakılmaya başlanacağı zamanlara geldik. Çünkü baskı yediğin anda yanıt veremiyor Fenerbahçe. Topla çıkarken sorunlar yaşıyor ki özellikle Ferdi gittikten sonra bu problem olmaya başladı. Sürekli oyun kurulumunda pas hatası yapıyorsun. E, Hakan bunu çözecek isim. Derinden top alıp oyunu yönlendirecek bir futbolcu. Tabii ki sadece Hakan'la olmaz. Ne olursa olsun sol tarafa skorer bir kanat forvet ve orta sahada bir dinamo şart. Fred, Hakan, İsmail, Szymański bir yere kadar götürür ama uzun sürede kesinlikle ne olursa olsun Bissouma profili lazım. Yani topu alıp dönüp taşıyabilen, Dinamo, box to box oynayabilen, hareketli, topu önde kazanmaya çalışacak, ayağı iyi bir oyuncu lazım. Bissouma diyorum çünkü ilk defa bütün Fenerbahçe camiası bir oyuncu etrafında birleşti ve bu doğru bir isim. Asensio ve Skriniar'ın da geldiğini varsayarak konuşacağım şimdi. Çünkü artık son ufak tefek pürüzler vardı. Oyuncuların bu hafta imza için gelmesi bekleniyor. Eğer Fenerbahçe üçlü oynayacaksa mesela sol stoper Oosterwolde, merkez Skriniar, sağ stoperde hem stoper hem de bek oynayacak bir oyuncu bakılıyordu. Öndeki iki orta saha Fred ve Hakan olduğunda sol veya sağ stoperlerden birisi oyuna daha fazla genişlik atacaktır. Çünkü Hakan derine gelip top aldığında hem oranın dörtlenmemesi hem de Hakan topu aldıktan sonra boşa kaçan bir oyuncu olması için. Ya da genişlik katmadan Hakan derine çok fazla inmeyecek ve topu alıp seri bir şekilde dönerek oyunu kuracak. Bunu Inter'de yapıyor. Hatta biz bunun örneğini Fenerbahçe'nin hazırlık maçlarında da gördük. İki stoper kenara açılırken Fred ve Bartu'nun zaman zaman derine gelmeyip ikinci bölgede top alarak oyun kurulumunu sağladılar. Önlerinde Szymański box to box oynadı. Bu yüzden Bissouma örneğinde verdim. O yüzden Fenerbahçe biraz daha box to box oynayacak bir oyuncu ihtiyacı var. Zaman zaman ikili orta sahaya dönebilir Fenerbahçe. Fred ve Hakan yapar. Önlerine Asensio'yu koyar. İki kanat ve önlerinde Duran olabilir. Kadıköy'de oynanacak ve seviye olarak Fenerbahçe'den daha düşük takımlara karşı bunu oynayabilirsin. Bir de sayılara çok fazla takılmamak lazım. Dörtlü çıkarsın. Beklerden birisi çıkar, diğeri defansif kalır. Oldu sana üçlü. Bunlar oyun kaymalarında oldukça normal. Ben Hakan Çalhanoğlu ile Fred'in uyum sağlayacağını düşünüyorum. Bir de Skriniar, Hakan, Fred, Asensio geriden topla çıkarken pas istasyonu konusunda takımda görmek isteyeceğiniz profilde oyuncular. Hakan'ı bu yüzden istememe gibi bir lüks olmaz ya. Bu takımda orta sahada kimler görev yaptı gördük yani. Amrabat'tan çok daha iyi, temposu değil, ayakları değil, oyun görüşünü konuşmaya gerek bile yok. Oyun zekası çok üst düzey. Duran top kullanımını saymıyorum bile. Uzaktan şut atar, pozisyonu sakar, hat kırıcı paslar atar. altı sekiz on duruma göre, maça göre hepsini oynar. Hakan Fenerbahçe için çok büyük bir kazanım olur. Fakat tekrar belirtiyorum, tek bir orta saha transferiyle olmaz. Çünkü iyi bir sekiz ve skorer kanat da gerekiyor bu oyun şablon için diyerek videomuzu burada sonlandıralım. Abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.